Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhabalar sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyenleri. Sektörler arası yolculuğumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Bugün sizlere Gaziantep'ten, Şahin Bey'den sesleniyoruz. Ve yine sektöründe çok önemli, başarılı bir firmaya konuk oluyoruz. Yunus Alüminyum firmasındayız bugün. Firma sahibi yetkilisi Ercan Bey ile beraberiz. Merhabalar Ercan Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz. Bugün Gaziantep'teyiz, Şahin Bey'de.
Hoş geldiniz.
Çok güzel bir bölge aynı zamanda. Kültürüyle, tarihiyle Gaziantep. Siz de bu bölgede fabrikanız var, iş yapıyorsunuz yıllardır.
Evet.
Yunus Alüminyum olarak. Dilerseniz önce sizi, sonra da Yunus Alüminyum öyküsünü izleyenlerimizle paylaşabilir miyiz? Kaç yıldır bu sektörde hizmet veriyorsunuz?
iki bin birden beri bu sektörün içerisinde yer almaktayız.
Evet efendim.
Ee, Yunus Alüminyum bir aile şirketidir. İlk önce e, normal kurumlara hitap ederken sektörümüzde çok büyük e, gelişmeler yer alaraktan e, şimdi kurum ve kuruluşlara ve Türkiye genelinde ve uluslararası çalışıyoruz.
Evet.
Alüminyum doğramaların tüm serilerini, dış cephelerin tüm serilerini, aynı zamanda e, cam balkonda imalatımız kepenk, fotosel kapı, imalatlarımız ve üretimlerimiz olmaktadır.
Hı hı. Evet.
Ve aynı zamanda şu durumda önce imalatçıyken şimdi top, toptancı vasfına geçtik.
Evet efendim.
E, tüm yurt ve sınırlarımızın dışarısına çıkaraktan tüm herkese hitap ediyoruz.
Şubeler var mı Türkiye genelinde?
Şubelerimiz var.
Hı hı.
Ee, Doğu ağırlıklı ve Irak, Suriye, Azerbaycan gibi ülkelere de yurt dışına da ihracat yapıyoruz.
Evet. Yurt dışına da açıldınız değil mi efendim? Yunus Alüminyum olarak.
Evet.
Ee, biraz da ürün yelpazesi ve çeşitlerinden bahsedebilir miyiz izleyenlerimize?
Ürün yelpazesi e, genelde mimarlara, özel sektörlere, mühendislere, müteahhitlere hitap ediyoruz.
Hı hı.
Alüminyum doğrama dış cephe sistemlerinin tüm serilerini yapıyoruz.
Evet.
Otomasyonda fotosel kapı, kepenk, döner kapılarda çalışıyoruz.
Teknolojiyi takip edebiliyor musunuz Yunus Alüminyum olarak?
Teknolojiyi en üst seviyede takip ediyoruz. Elimizden geldiği kadar takip etmeye çalışıyoruz.
Evet. Evet. Ee, sektörünüzde sıkıntılar oluyor mu?
Sektörümüzde sıkıntılar oluyor mu? Bizi etkilemiyor.
Evet.
Bizi etkilemiyor.
Üretmeye devam ediyorsunuz.
Biz en kaliteli şekilde, en iyi şekilde üretim yaptığımız için bizi etkilemiyor.
Tasarımlar da yapabiliyor musunuz kendi bünyenizde değişik?
Tabii, tabii otomasyonda, dış cephede özel tasarımlarımız var.
Hı hı. Evet.
Kendi plan, mimarlarımız çizimlerimizi yapıyor, uygulamalarını yapıyoruz.
Evet. İlerideki hedefleriniz neler olacak bundan sonraki çalışmalarınızda acaba?
İlerideki hedeflerimiz neler olacak? İleride Tüm yani herkese hitap etmeyi düşünüyoruz. Yani üst seviyedeki büyük yüksek projelere adım atıyoruz.
Evet. Hizmet verirken bu çalışmanın arkasında kalite olarak Yunus Alüminyum duruyor mu?
Tabii kalite, kalite şart, mecburi.
Ürettiğiniz, yaptığınız e, hizmetin arkasında durabiliyorsunuz değil mi?
Mecburi servis imkanı olmasa zaten bu sektörde ayakta durmak imkansız bir şey.
Evet efendim. Yunus Alüminyum olarak şu anda e, hizmet veriyorsunuz ama bu hizmeti verirken kaç kişilik bir personelle hizmet veriyorsunuz?
Şu durumda e, dış cephe ve alüminyum otomasyon bölümünde elinin üzerinde personelimiz var. Her bölüm ayrı ayrı.
Hı hı. Evet.
Ha, şunu unuttum. E, geçen yıl biz ekstrüzyon pres kurduk. Kendi ürünlerimizi kendi fabrikamızda lamellerimizi, kepeklerin lamellerini, fotosel kapının şaselerini biz kendi fabrikamızda kendimiz üretip ve kendimiz boyuyoruz.
Evet. Evet. Ne güzel gerçekten.
Evet.
Diğer e, firmalardan sizi ayıran özellikler nelerdir Yunus Alüminyum olarak?
Diğer firmalardan bizi ayıran özellikler nelerdir? Diğer firmalardan bizi ayıran özellikler en başta kalitemiz, ikincisi yaptığımız ürünün arkasında durmamız.
Evet.
Yani servis imkanı şart.
Müş evet.
Otomasyonda olsun, cam balkonda olsun müşteri artık servis imkanını istiyor.
Kesinlikle. Müşteri memnuniyeti sizin için önemli olsa gerek.
Çok önemli. Bizim için en önemlisi müşteri imkanı.
Evet. Ee, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için, sizi tanıdığımız için Yunus Alüminyum olarak.
Rica ederim. Rica ederim.
İzleyenlerimize son olarak bu anlamda kaliteden ödün vermeden yıllardır hizmet veriyorsunuz.
Tabii.
Doğru adres olarak neler aktarmak istersiniz?
Doğru adres olarak e, kaliteyi arasınlar.
Evet.
Yani servis imkanını arasınlar. Ucuzlukla yani elde edilen bir kalite olamaz. Yani kalite yerinde ve değerinde yapıldığı sürece kalitelidir.
Uz- uzun ömürlü kalıcı değil mi?
Tabii tabii. Uzun ömürlü kalıcı olması lazım.
Yerleri, firmaları tercih etsinler diyoruz.
Tabii.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çalışmalarınızda, hedeflerinizde başarılar diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyenleri, sizlere bugün Gaziantep Şahin Bey ve Yunus Alüminyum firmasından seslendik. Gerçekten yıllardır sektöründe çizgisini bozmadan kaliteli hizmet anlayışıyla emek veren, hizmet veren bir firma burası Yunus Alüminyum. Şimdilik sizlere aktaracaklarımız bu kadar. Sözü merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.